Parlayan yıldızı Anadolu'nun, çağlayan sel gibi şanlı ulusun. Türkiye yüzyılı titretiyor dünyayı, sarsılmaz bir inançla kalpte tutkusu. Bu toprak, bu deniz, bu bayrak bizim, tarihe sığmayan destanlar bizim. Türklüğün yazgısı yazılıyor boynunda, kalplere kazınmış bu vatan bizim. Yüzyıllarca kutlanacak Cumhuriyetimiz. Her zaman aydınlık mavi göklere uzanacak ellerimiz. Yüzyıllarca kutlanacak Cumhuriyetimiz. Gazi'nin açtığı bu kutlu yolda yürüyeceğiz hepimiz. Özgürlük tutkusu damarlarında, çelikten her nefer semalarında. Sarmaşık dal gibi sarılmışız biz bize, tek yürek bu millet en zor anında. Düşmanlar bir olsa yağsa göklerden, denizler köpürse taşsa dağlardan, kimseye eğmedik boynumuzu eğmeyiz. Kahraman yarattı Türk'ü yaratan. Yüzyıllarca kutlanacak Cumhuriyetimiz. Her zaman aydınlık mavi göklere uzanacak ellerimiz. Yüzyıllarca kutlanacak Cumhuriyetimiz. Gazi'nin açtığı bu kutlu yolda yürüyeceğiz hepimiz.
Sayın Cumhurbaşkanım, dış hatta mayın avlama gemilerimizi takiben Bayraktar sınıfı çıkarma gemisi T C G Sancaktar geçişine başlamıştır. T C G Sancaktar'da Güneydeniz Saha Komutanı Tümamiral Yalçın Payal ve Amfibi Görev Grup Komutanı Tuğamiral Serhat Sözbir bulunmaktadır. Tamamen yerli ve milli imkanlarla inşa edilen T C G Bayraktar ve Sancaktar, donanmamızın modern tank çıkarma gemileridir. Gemilerimizde dört yüz amfibi personel taşıma kapasitesi, mayın dökme kabiliyeti, gemiden hareket edebilen dört adet küçük çıkarma aracı ve kıyı hedeflerini imha edebilecek ateş gücü özellikleri bulunmaktadır. Ayrıca gemilerimiz altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen Kahramanmaraş depreminde bölgeye yardım malzemelerini en kısa sürede intikal ettirerek depremzedelere destek sağlamıştır. Eylül ve Ekim aylarında Libya'daki sel felaketinde insani yardım maksadıyla personel ve malzeme nakli gerçekleştirmiştir.
Bayraktar sınıfı çıkarma gemilerimizi personel nakliye gemisi T C G İskenderun takip etmektedir.